Merhaba, ben maitchint. Bugün biraz kafa yoracağız. Beyin çiplerinden dev asteroidlere, genetik süper insanlardan kara deliklere, hatta zaman yolculuğuna kadar beş büyük soruya efsane ve gerçekleriyle bakacağız. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Bir beyin çipi, efsane. Beyin çipi takarsınız ve bir bakarsınız düşünceleriniz okunuyor, robot gibi olmuşsunuz. Hatta kahvenizi bile aklınızla yapıyorsunuz. Gerçek. Bugün implantlar bazı nöronları okuyabiliyor ve felçli insanlara hareket kazandırıyor. Düşünceleri okumak hala film gibi ama ilk adımlar atıldı. Gelecekte e, hafızamızı güçlendirmek, öğrenmeyi hızlandırmak ve bilgisayarı düşünceyle kontrol etmek mümkün olabilir. Özgür irade hala bizimle. Bununla birlikte şimdilik tek kazanacağınız şey hafif bir kafatası sıcaklığı ve garip bir elektrik faturası. Terminator olmayacaksınız henüz. İki dev bir asteroid dünyaya çarpması. Efsane. Dev bir asteroid çarparsa hepimiz patlarız, patlamış mısır gibi. Gerçek. Büyük asteroidler zarar verebilir ama insanlık tamamen savunmasız değil. nasa gökyüzünü tarıyor ve DART göreviyle bir asteroidin rotasını değiştirdi bile. Ayrıyeten uzun süre bir büyük asteroidin dünyaya ziyaret gerçekleştirmesi beklenmiyor şimdilik. Yani felaket ihtimali var ama tamamen çaresiz değiliz. Evde patlamış mısır stoklamak fena fikir değil. Ee, genetik süper insanlar, efsane. Herkes Superman olacak, ışınlanacak, uçacak. Gerçek. CRISPR ile genetik düzenleme mümkün ama riskler büyük ve etik sınırlamalar var. Şu an yapılabilenler hastalıkları önlemek, bazı bozuklukları düzeltmek. Bunları yapmak şu anlık imkansız. Tüm D N A'yı yeniden dizmek şu an imkansız sayılır. Uçma yeteneği yok ama grip olmamak ve diyabet riskini azaltmak fena değil. dört. Karadelik. Efsane. Küçük bir kara delik gelir ve dünyayı saniyeler içinde yutar. Gerçek. Yakın bir kara delik olasılığı neredeyse sıfır. Farz edelim ki oldu. Önce gelgit kuvvetleri, sonra gravite dengeleri değişir. Gezegen dengesi bozulur ama filmdeki gibi anında yok oluş yok. Ee, hatta NASA'ya göre kara delik yörüngesinde dönen gezegenler bile var. Komşuya kahve götürmek biraz riskli olabilir ama panik yapmaya gerek yok. beş Zaman yolculuğu. Efsane. Ee, geleceğe gidip geçmişi değiştirebilirsiniz. Gerçek. Geleceğe yolculuk teorik olarak mümkün. Zaman, hız ve yerçekimiyle bükülüyor. Geçmişe dönmek hala paradokslarla dolu. Önce kahveni al, sonra geçmişe git. Yoksa kendine selam verip kafanı karıştırma riskin var. Ee, sonuç, her konuda efsane ve gerçek var. Efsaneler korkularımızı, gerçekler merakımızı gösteriyor. Bilim cevabı vermekle kalmıyor. İnsan olmanın anlamını da sorgulatıyor. Belki bir gün beyin çipimiz olacak ama hala patlamış mısır ve Netflix keyfiyle devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olun ve beğenin lütfen.